Herkese selamlar canlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir çalışma Hidromek backhoe yüz iki B. Kanal kazımı ama ne kazımı, ne kanalı? Elektrik mi, doğalgaz mı, su mu, telekom mu? Yoksa bir bahçe duvarının hatır kanalı mı? Vallahi şu an ben de bilmiyorum. Çekiyorum sizler için. Ama bu konuda sizlere bir şeyler anlatırım. Kesin anlatırım. Şöyle hele bir yakından çekimler yapayım da bakın kanalı kazıyor arkadaşımız. Görüyor musunuz? Bu gibi kanal kazılarında kanalı kazdıktan sonra ilerlerken dibini kovanın götüyle mutlaka temizleyin. Şimdi gösteririm birazdan. Bakın şu anda arkadaşımız, evet evet tam da yakaladım vallahi. Cuk diye oturdu. Şu anda o işlemi yapıyor. Görüyor musunuz? Kazdığı kanalın dibini siliyor. Güzelce kanalın dibini siliyor arkadaşımız. Helal. Yapıyorum bu işi usta, kralsın. Şimdi de ayak basmayı yakalayacağım. Yakaladım onu. Önce üzerinden çok fazla derine daldırıp da kovayı yeni öğrenen arkadaşlar için makinayı zorlamadan üzerinden biraz biraz alarak derine doğru giderek tam da burada olduğu gibi. Bu gibi çekimlerde biliyorum makinenin sesleriyle benim sesim karışıyor. Bazen ayarlamaya çalışıyorum. Makinenin sesini hep kıssam olmuyor. Makinenin sesini kısıp sade ben konuşsam yavan oluyor. Makinenin sesini kısıp müzik koyup ben konuşsam biraz doğal olmuyor. Veya sadece e, bilgi olarak aktarsam konuşsam o zaman da çok böyle mekanik oluyor. Olmuyor. Bir türlü denge yakalayamıyorum ama sizin bunları anladığınızı umuyorum. Şu anda da görüyorsunuz, bunu da öğrenelim. Tekrar arkadaşımız kazdığı kanalın dibini bekosunun kovasının altıyla çekerek getirdi, silerek getirdi. Yani temizledi. Kanal kazılarında önemli bir nokta. Bu videoyu kısa tutup bence zamanı geldi. Yeni videolarda, yeni çalışmalarda görüşürüz arkadaşlar.